Herkeslere kocaman kocaman selamlar dostlar. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Kış geldi arkadaşlar. 3-4 gündür bayağı bir yağmur yağıyor. Havalar acayip bir soğudu. Spa'yla böyle videolar gelmiyor. Dışarıda çıkarttığımda üşüyor bayağı bir. Ortam müsait olmadı. Şimdi Spa'ya küçük bir alışveriş yaptık. Şöyle kış için iki tane mont aldım dostlarım Spa'ya. Onları sizlere göstereceğim. Birkaç parça daha bir şey aldım. Onları bugün böyle bir sizlere gösterelim. İlk montu. İlk şu aldığım ürünleri göstereyim dostlarım. Şöyle bir fresh spray aldım dostlarım. Kokusu için halen daha aşı zamanı gelmedi. Son aşı zamanı. O yüzden bekliyoruz. Şöyle bir fresh spray aldım. Bunu kullanıyorum. Güzel oluyor dostlarım. Sildikten sonra her yerini. Ekstra bunu kullanıyorum. Baba. Otur baba. Otur baba. Aferin benim baba. Su buldum dostlarım. Dumanın ağız kokusu için. Kendisi bebek olduğu için biraz böyle ağzı kokuyor dostlarım. Bayağı bir. Yediği şeyler böyle bir nefesi acayip kötü kokuyor. Onun için şöyle bir 24 saatlik bir şey buldum, su. Bunu bugün deneyeceğim. Hayır, hayır. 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 Ver. Bırak, bırak, bırak. Ha? Otur, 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 otur. Duman. Aferin oğlum. Bunu bir deneyeceğim bugün. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Eğer memnun kalırsam sizlere böyle şeyin altına linkini de koyarım. Sizin papilerinize. Bunu böyle bir şey kullanabilirsiniz. Güzel kokular için. Sonra dostlarım şöyle bir training çanta aldım. Sizlere göstereyim. Bundan sonra bir şeyler öğretmeye çalışırken mamalarını bunun içine koyacağım. Bundan vereceğim. Elimde olduğu zaman Spa mamayı gördüğü an yemeyi olayı yapmıyor. Böyle artistik yapıyor bana. Mamayı görünce direkt kalıyor böyle, o hareketi yapmıyor. Ama bunun içinde olduğu zaman böyle mamayı elimde görmeyecek. Yaptırdığım hareketi yapacak. Yaptıktan sonra vereceğim. Hani direkt mama odaklı olmayacak her şey. Biraz daha rahatlayacağız. Sonra bir de klik aldım. Biraz daha dedim olayı böyle profesyonelleştirelim dostlarım. Duman. Otur baba. Otur baba. Hayır. Hayır. Otur. Duman. Duman.
Yat baba. Yat, yat, yat. Yat. Yat baba yat. Otur. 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 Hayır. Otur. Otur. Yat. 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 Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Şu an yaramazlık saati. Normalde ben uyanır uyanmaz onunla bir oyun oynuyorum. Ben de oynamaya çalışıyorum falan. Benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum. Çok yakışıklı benim oğlum ya. Benim oğlum çok akıllı, çok. Ciciler nerede ciciler? Ciciler nerede? Ciciler, ciciler. Ciciler nerede? Ciciler nerede? Bulduğu her şeyi kemirmeye çalışıyor. Hayır. Bana böyle sert diş geçirmiyordu. Bazen böyle müşterilere kaptırıyor. Müşteriler bunu küçük görüyor böyle. Küçük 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 diyor bu. Ama bu spa herkese böyle artist yapıyor. Hayır. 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 Bırak baba. Herkese artist yapıyor bu. Ben hariç herkese artist yapıyor. Hayır. Arada böyle sert basıyor dişlerini. Ön dişleri geliyor. Bu arada çok şanslıyım. Bütün dişleri dümdüz. Şşt, Duman. Hayır. Bütün dişleri dümdüz. O yönden şanslıyım. Burnu, solunumu acayip güzel. Maşallah, nazar değmesin. Sizlerden bir maşallah da alırım. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Elbiselere gelelim. Bir tane tişört aldım spama. Şöyle. Tabii bunu giydirirken bize zorluk çektirecek. Duman. Duman. Baba gel. Gel baba. <laughs> Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Dur. Hayır. Şşt. Dişleme baba. Dişleme ha. Dur. Hayır. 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 <laughs> Lan tıpa. Sana gittik. Tişört aldık. Tişört. Tişört dişlenmez. Tişört dişlenmez. Dişlenmez. Dur. Ha. Ha şöyle. Hey. Spa'ya bakın. Spa'ya bakın, Spa'ya ya. Sen ne tatlı oldun baba. Kalk. Kalk. Kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk. Acayip tatlı oldu. Acayip tatlı oldu benim oğlum. Acayip tatlı oldu benim oğlum. Acayip tatlı oldu. Şöyle tatlış bir şey oldu, tatlış. Tatlış bir şey oldu, tatlış. Tişörtümüz böyle. İki tane de mont aldım dostlarım ona. Ben İngiltere'de yaşıyorum. İngiltere bayağı bir soğuk. Şimdi dışarı çıkardım, direkt böyle bir kalıyor sabahları. Onun için şöyle bir tane hoodie'li şapkalı mont aldım. Bir tane düz aldım dostlarım şöyle.
Yelek. Bu yağmurluk hem yelek. İkisi de aynı. Hem yağmurluk hem yelek. Gel baba. Gel baba gel, montları deneyelim gel. Gel baba montları deneyelim gel gel. Ya gel gel gel. Hayır. Hayır. Dur. He? Kim geliyor? Kim geliyor baba? Baba kim geliyor baba? Baba baba baba. Baba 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 baba. Ben küçükken annem bunu çıkartırken delirirdim, hiç hoşuma gitmezdi. Hiç hoşuma gitmezdi hiç. Hiç hoşuma gitmezdi. Aha, ben babaya mont aldım. Ben oğluma mont aldım. Şimdi bu nasıl? Bir bacağını oradan sokacağız. Sonra şöyle olacak herhalde. Bir saniye. Bir saniye oğlum. Bir saniye oğlum. Hayır. Dişlenmez bu. Şımardın ha. Şımardın ha. Keserim seni. Gel. Duman. Duman. Hayır. Gel. Al. Çakal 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 çakal. Çakal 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 çakal. Hayır. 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 <laughs> Allah geçirdim kafanı. Kafanı geçirdim mi? Giydi mi? Hayır. Hayır. He? Şşt, bana bak. Tuttum seni. Seni tuttum seni. Seni tuttum. Nasıl kaçacağım? Bacağım nasıl? Bu nasıl olacak? Böyle mi olacak? Böyle mi olacak baba? Yalnız bu büyük geldi. Büyük geldi, büyük. Büyük geldi. Büyük vermişler baba. Baba büyük vermişler baba. Ben yanlış mı giydirdim? Yok, düz giydirdim normal. Ama büyük geldi dostlarım. Aldığımız ürün. Bize satan çakallar büyük satmışlar baba. Biraz daha büyümen lazım. Seneye giyersin seneye. Seneye giyersin. Hayır. Şşt, he? Seneye giyersin seneye. Böyle oldu dostlarım. Arkadan görünüşü böyle. Önden de böyle. Çıpa çıpa çıpa. Çıpa çıpa çıpa. Ayağını hemen buradan geçirmiş ayağını. Ayağını hemen buradan geçirmiş. Ayağını hemen buradan geçirmiş çıpa. <laughs> Yenmez yenmez o yenmez. Bu biraz büyük geldi dostlarım. Satan hanımefendi bize yanlış ürün sattı herhalde. Zaten orada bir karışıklık yaptı, ben emindim yani böyle. Sorunlar olduğuna emindim. Dur. Dur açıyorum, dur dur. Sakin ol. Sakin ol ya, sakin ol ya. Sakin ol ya. Hayır. Duman. Aferin oğluma.
Ama bu tam gelir diye düşünüyorum. Onun ölçülerini. Gel. Gel baba. Bunu bir giydirelim zaten, aşağı gideceğiz birazdan mama yemeye. Hem de bir mamasını yiyelim, kahvaltımızı yapalım. Öyle de videoyu sonlandırırız dostlar. Dostlar, dostlar. Hayır Duman. Hayır benim oğlum. Hayır. Ya bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bu acayip sağlam bir materyalle yapılmış herhalde. Ben tuttum bunu. Bak. Bak bak. Bak yaramaca bak sen ya. Yaramaca bak sen ya. Yaramaca bak sen ya. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Elbiseyi sevmiyoruz, elbiseyi. Aha. Hadi. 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 Bu güzel oldu yalnız. Yürü. Gel. Duman. Gel baba. Gel baba. Bu güzel oldu dostlar. Şöyle bir görüntüsü var. Arkadan da böyle. Spa üşümeyecek spa. Spa üşümeyecek spa. Spa üşümeyecek. Üşümeyeceğim sen. Ben de senin dişlerim. Ben de senin dişlerim. Ben de senin dişlerim. Ben de senin dişlerim. Artist. Baba dişlenmez. Otur. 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 Hayır. Ya çok yaramaz oldun sen ya. Ya sen çok yaramaz oldun sen. Dostlar şimdi acıktı biraz da. Oyun da istiyor. Birazdan kahvaltısını yaptıracağım. Dükkanda aşağı ineceğiz. Hem şöyle bir dışarıda da montunu denemiş olur. Aşağıda görüşürüz. Yürü. Yürü bahçe. Yürü bahçe. Yürü bahçe. Geliyorum hadi yürü yürü yürü. Hadi önden ben gideyim hadi. Hadi önden ben gideyim hadi. Gel. Gel. <laughs> Böylelikle spamız üşümeyecek daha. Şöyle mamasını da koydum. Mamayı da yesin. Aferin benim oğluma. Ceketi de yakıştı spaya. Çok tatlı oldu çok. Dün sabah bayağı bir soğuktu dostlarım burası. Dumanı getirdim yukarıdan. Şöyle şuraya koydum. Koyar koymaz şöyle bir kaldı. Spa hareket edemiyordu. Dedim ona bir ceket alalım. İki tane de ceketlerin biri büyük geldi. Onu değiştireceğiz artık, olmadı. Ya da durur ileride giyer spa. Bir tane de böyle şapkalı bir şey almayı düşünüyorum. Ceket bayağı bir güzel dostlarım. Hani eğildiğinde çişini yaparken daha ayağını kaldıramıyor bizim spa. Direkt yere çömeliyor. Böyle dört ayağını açıyor, yere çömeliyor. Çişini yapıyor, hiçbir şekilde cekete gelmiyor. Bu arada oğlum nefes al lan, nefes al lan. Spa nefes al.
Vallahi bir solukta bütün mamayı götürüyor. Dur sana su da koyayım baba. Dostlar mamamızı da yedik. Şu an bizimki keşfe çıktı. Birazdan herhalde kakasını yapacak. Bu iki dükkan da bize ait bu arada. Yan tarafın arka tarafını seviyor. Orası biraz daha böyle tozlu mozlu. O tarafa gidiyor, orada kakasını yapıyor. Geliyor dostlarım. Evet dostlar, böylelikle videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sen de teşekkür et. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Zil de açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olacaksınız dostlar. Kanalımıza abone değilseniz kesinlikle abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.